Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Evlerimize konfor ve rahatlık katan bir markanın
Yılın Lider Mobilya Şirketi ödülünü alması için Doğtaş Mobilya ve Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Ben hemen ödülünüzle size selam vermiş olayım.
Belki bir poz vermek istersiniz.
Mikrofonu alalım mı aslında? Mikrofon.
Mikrofon bende.
Ha, sende mi? Tamam.
Hazırladım, evet.
Süper.
Alayım ben rahat bir konuşma yapabilmeniz için ödülünüzü.
Çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık görüldüğüm için. Ben de katkılarından dolayı eşime ve Doğanlar ailesine çok teşekkür ediyorum. Biz aile olarak Doğtaş Mobilya gibi mobilya dışında da ayrıca çöpten elektrik üreten şu anda 18 tesisimizde Türkiye'de o alanda da lider bir durumdayız. Türkiye'nin %20 çöpünü işliyoruz ve oradan elektrik üretiyoruz. Sera gazının atmosfere salımını engelliyoruz. Bu da bizim için çok önemli. Bu ödülde şu anda biz 30 bin kişilik bir aileyiz. Çalışanlarımız ve dolaylı çalışanlarımızla birlikte. Ben de bu ödülü 30 bin kişilik aile adına alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Tebrik ediyoruz bizler de.
Tekrar ödülünüzü takdim ediyorum size.
Alayım şöyle.